Bilyoner'den yepyeni bir özellik daha. Kuponun hesaplanan tutma ihtimali kuponunun altında. Eklediğin her maçta tutma ihtimalini güncelliyor, oyun keyfine farklı bir boyut getiriyoruz.
Bilyoner.
Bu hafta Tottenham Nottingham Forest maçının ilk golünü kim atar sorusunu Bilyoner üye numaranızla birlikte yorum alanına bekliyoruz cevaplarınızı. Bilyoner'den herkese selamlar. Oyun planının yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde hem Premier Lig'in pazar maçlarını konuşacağız, hem de Süper Lig'den takviyeler yapacağız. Çünkü normal şartlarda bu programı dün yayınlamamız gerekiyordu ama ufak bir rahatsızlık geçirdim. E, aksaklıktan dolayı kusura bakmayın lütfen. O yüzden böyle bir çözüm bulduk. Hem pazar günü de güzel maçlar var Premier Lig'de. Hem oyuncu özel etkinlikleri bahsi de açıldı e, bu videoyu çekerken. Bir taraftan da Süper Lig'den de e, programı tamamlayalım istiyorum. Yani en az en az bir sekiz maç konuşuyoruz birlikte. Geçen hafta nazar ettik yani kendimize. Ortalamamızın çok dışında bir e, başarısızlık vardı. Ama bu hafta umarız telafi ederiz. E, güzel bir de oyunumuz var her zaman olduğu gibi. Ve bu oyunumuzun sorusu her hafta Premier Lig'den bir maç soruyoruz sizler için. Bu maçta Tottenham Nottingham Forest olacak. Bu hafta Tottenham Nottingham Forest maçının ilk golünü kim atar sorusunu Bilyoner üye numaranızla birlikte yorum alanına bekliyoruz cevaplarınızı. Ee, bir Bilyoner üye numarasına sadece bir kez cevap verebiliyorsunuz. Onu tekrardan hatırlatalım. Tottenham ve Nottingham Forest arasında oynanacak maçın ilk golünü kim atar sorumuz bu. Peki haftanın programında neler var? Bu maçlardan nasıl çıkarımlar yapabiliriz? Hemen ona bakalım. Manchester United Wolverhampton maçıyla başlayalım. Şimdi United inanılmaz bir maç oynadı hafta arasında Lyon'a karşı. Böyle beş dört bitti. Yani maçı izlemeyen zanneder ki penaltılara kalmış. Penaltılardan sonra beş dört yani o skoru yazıyor diye. Halbuki uzatmalarda e, film koptu iyice. Yani dört iki geri düşmüş olmasına rağmen beş dörde getirdi. Acayip bir eforlu maç oynadı Manchester United. Yani şu yüzden söylüyorum. Zaten kontak kapandı Premier Lig'de Manchester United adına. Bunu Newcastle karşısında da gördük. Premier Lig artık e, Mayıs ayı öyle geçsin. Belki kullanmadığımız oyuncuları kullanırız. Asıl gelecek sezon hedefleri var. Hem transferde hem de en azından bu sezon bir Avrupa Kupası kazanalım fikri var Manchester United'da. O yüzden bütün odak yarı final maçlarında olacak. Zaten yorgun takım. Sonrasında yarı, iki tane yarı final maçı oynanacak. E, yani burada rotasyonlu bir takımla Manchester United Wolverhampton karşısında e, taraf bahsi United lehine zor. E, ama ben açıkçası böyle bir sürpriz önerebilirim. Yani burada maç sonucu iki diyebiliriz. Çünkü Wolverhampton'da Pereira döneminden sonra çok iyi bir çıkış yakaladı. Çok iyi bir savunma takımı. Cunha takıma döndü. Özür dileyerek golünü de attı. Özür di- gol attıktan sonra özür diledi. Yani çünkü bayağıdır takımı yalnız bırakmış aldığı ceza yüzünden.
E, Cunha'da dönmüşken yani Wolverhampton bayağı zorluk çıkartır yorgun ve rotasyonlu United'e karşı. Burada bir maç sonucu iki diyebilirsiniz. Ama çok macera atılmayın. Daha gerçekçi bir şey söylerseniz de K G var da olabilir. Yani United'da Wol-, Wolverhampton'da bu maçta gol bulabilir diye düşünüyorum. Ama yani böyle güzel bir yüksek oran isteyenler de Wolverhampton iki diyebilir kesinlikle. Ve geldik Fulham Chelsea maçına. E, taraf bahsi için yine zor maçlardan bir tanesi. Fulham çok geçişli bir takım. Yani hem geçiş oyunu iyi oynuyorlar hem de hafta hafta farklı farklı geçişler yapıyorlar. Yani bir kötü bir iyi, bir, bir kötü bir iyi. E, Chelsea için de aynı durum geçerli. E, sıkı bir maç olacak. Ben burada yine taraf bahsinden biraz çekiniyorum açıkçası. Hatta alt üst gibi bahislerden de çekiniyorum. K G var diyeceğim. Şimdi Chelsea bazen garip bir şekilde kontak kapatıyor. Yani sıfır sıfır biten hiç beklemediğim maçlar var. Mesela Brentford deplasmanında sıfır sıfır bitmişti maç. Burada ama özel oyuncu etkinliklerinde güzel bir seçenek gördüm. O da Enzo Fernandez isabetli şut çeker bir seksen bir. Enzo on numara gibi oynuyor artık. Bayağı ceza sahası içerisinde cirit atıyor. Çok şut deniyor. Bu oran bence maç sonucuna göre çok daha iyi. Yani bir seksen birlik bir oran. Bence kesinlikle denenir diye düşünüyorum. Ee, ve geldik Ipswich Town Arsenal maçında. Arsenal için de aynı şey geçerli. Artık odak daha çok, yani Liverpool şampiyon oldu olacak. Odak daha çok Şampiyonlar Ligi. Burada yine rotasyonlu bir takım göreceğiz Ipswich Town karşısında. Ee, o yüzden direkt iki demek Arsenal demek çok kolay olmayabilir. Bu oranları da oldukça düşük. Ama rotasyon takımda kimlerin olabileceğini az çok tahmin edebiliyoruz. E, mesela Merino dinlenir ya da orta sahaya çekilir. Le- Leandro Trossard oynayacaktır. Yani Saka oynamaz, Trossard oynar. Muhtemelen ve dokuz numara rolünde oynar. Burada Ipswich Town deplasmanında Trossard bu fırsatı bulmuşken gol atar veya asist yapar seçeneği var orada özel oyuncu bahislerinde. bir seksen birlik bir oran yine Enzo Fernandez'in isabetli şutunda olduğu gibi. Leandro Trossard gol atar veya asist yapar. Yani skoru bir şekilde etki eder. Seçeneği bence bu maç adına en ideal seçenek olduğunu düşünüyorum. Ee, ve geldik Leicester City Liverpool maçına. Bu şampiyonluk maçı biliyorsunuz. Liverpool artık e, yani çok da erken bir şampiyonluk ilanı olacak. Uzun zamandır hissettiriyordu zaten şampiyon olacağını. E, Avrupa Kupası da yok Liverpool'un önünde. Herhangi bir şey yok. Sadece şampiyon olup ondan sonra önümüzdeki sezonki e, takımla bir, bir şekilde devam edecek. Salah da sözleşme uzattı biliyorsunuz. E, yani Leicester City karşısında Liverpool şampiyonluğunu ilan eder. Ama oranda çok düşük gördüğünüz gibi. Burada yine bir oyuncu etkinlikleri bahsi gözüme takıldı. O da Luis Diaz gol atar ve asist yapar seçeneği.
Bence Diaz oldukça formda zaten son zamanda. Ve dokuz numaradan ziyade kenar forvet gibi oynatılınca daha etkili olmaya başladı. Bu e, ipi göğüsleyici, Liverpool'un ipi göğüsleyeceği maçta da muhtemelen Luis Diaz gol atar ya da asist yapar diyorum. bir elli dokuz gayet ideal. Salah'ın çok düşük çünkü oranı. O yüzden Luis Diaz'ı ben burada tercih ederdim açıkçası. E, ve Premier Lig'de haftanın son maçı dediğim gibi Tottenham Nottingham Forest maçı ve bu maç için tekrardan sorumuzu hatırlatalım. Bu maçın ilk golünü kim atar yorum alanında bekliyoruz. Bilyoner üye numaranızla birlikte. Ee, yani Tottenham'da kontak kapatan kulüplerden bir tanesi Premier Lig anlamında. Herhangi bir hedefi yok. Yani küme düşme tehlikesi zaten yok. Bayağı aşağıda ama öyle bir tehlike yok. Yukarı çıkma hevesi yok. Yani konferans ligi bile çok zor yani sıralama bakımından. United'la benzer bir durum. O yüzden Tottenham olabildiğince bütün odağını, ki turu geçmeyi başardılar, Avrupa'ya verecektir. Burada yine rotasyonlu bir takım göreceğiz. Çok da kendisini parçalamayan bir takım göreceğiz. Ama Nottingham Forest'ın kendisini parçalaması için çok neden var. Ee, bir kere yani Şampiyonlar Ligi'ne katılmak istiyorlar ve çok yaklaştı Nottingham Forest Şampiyonlar Ligi'ne katılmak adına. Ee, beşinci de gidecek biliyorsunuz. Bu sezon Premier Lig'de beşinci de gidiyor ve alttan güçlü gelen takımlar var. Aston Villa gibi, Chelsea gibi. Nottingham Forest yerin, yerinden olmak istemeyecektir. Uzun yıllar yıllar sonra Şampiyonlar Ligi'ne gitmek isteyecektir. Bu maça çok daha odaklı olacak bir Nottingham Forest. Tottenham deplasmanında ben e, kazanır diyorum. Yine yüksek bir orana gittim. Wolverhampton galibiyeti gibi. Amacı olan kazanır yani. Nottingham Forest dengeli savunma futboluyla burada bir gol bulur. bir iki gol bulur ve maçı kazanır diyorum. iki nokta kırk oranı var. Bakalım. Ya ben denerim bunu açıkçası. E, bir de Süper Lig turu yapalım yine pazar maçlarından. E, Başakşehir Gaziantep maçı çok erken. Muhtemelen onu artık fırsatınız olmaz buradaki değerlendirmeye. E, Rizespor Eyüpspor maçıyla başlayalım. Ya burada ben bir K G var bekliyorum. Rize içerideki maçları bayağı gollü geçiyor. Ya Eyüpspor'da aslında bir savunma takımı da diyebiliriz. Yani biraz daha rolantiye alarak maçı kazanmayı tercih eden bir takım çoğunlukla ama burada Rizespor maçı daha tempolu hale getirecektir. Bu da iki takımı da gole yakın tutacaktır diye düşünüyorum. Yani ben bu, bu maçlar Rizespor Eyüp maçından iki takımdan da gol bekliyorum açıkçası. Ee, Fenerbahçe Kayserispor. Burada da bir oyuncu etkinliği gözüme çarpıyor. Etkinlik bahsi gözüme çarpıyor. Zaten Fenerbahçe oranı yok. Ee, kendi sahasında Kayserispor'a karşı oynarken yani maç sonucu bir hiç gözükmüyor bile. O nedenle özel oyuncu etkinliklerinden bir seçenek daha ideal burada. O da Talisca, Anderson Talisca gol atar. Yani uzun zamandır zaten golünü atıyor. Trabzonspor maçını attı, gitti Sivas deplasmanında attı. İlk on bir de kavuştu. E, çok destekledi uzun zamandır. Bu forma şansını bulduktan sonra kalitesini göstermeye başladı. Ben burada da boş geçmez diyorum. Anderson Talisca'dan gol bekliyorum açıkçası. Bu maça dair en bence net tahmin bu olur. Alanyaspor Samsunspor maçında da ben alt bekliyorum. iki buçuk alt bekliyorum. E, Alanyaspor hücumu zayıf ama e, bir şekilde rakiplere karşı gole kapatan bir takım. İyi savunma yapabiliyorlar. E, Samsun da o sezonun başlarına göre biraz o enerjiyi kaybetti. O kadar ofansif anlamda büyük farklar yaratan bir takım değil. Dengeli kısır bir maç olabilir. iki buçuk alt sanki daha olası gibi geldi bana. E, bakalım haftaya yine burada olacağız. Premier Lig maçlarını konuşacağız her zaman olduğu gibi. E, yani güzel, zaten ligin sonuna kadar geldik. Artık burada daha farklı oyuncu etkinliklerine biraz daha yönelmek lazım. Çünkü dediğim gibi burada hedefsiz kalan çok maç, çok takım oldu Premier Lig'de. E, ve buralarda özel oyuncu etkinlikleri bahsi bugün yaptığımız gibi daha ideal olabiliyor. E, siz de tahminlerinizi, yorumlarınızı yorum alanında bekliyorum. E, bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bilyoner'den yepyeni bir özellik daha. Kuponun hesaplanan tutma ihtimali kuponunun altında. Eklediğin her maçta tutma ihtimalini güncelliyor, oyun keyfine farklı bir boyut getiriyoruz.
Bilyoner.